Bir şey mi oldu?
E bir hoş geldin yok mu Bulut? Ne biçim karşılama bu? Beni gördüğüne sevinmedim mi yoksa?
Kusura bakma. Seni birden böyle karşımda görünce... Hoş geldin.
Hı. Hoş bulduk canım. Savcı Bey'i bir de makamında ziyaret edelim dedim.
İyi yaptın.
Galiba İstanbul'daki Zapazinkosu.
Ya.
He, sus.
Kız Bulut Bey'in sevgilisiymiş.
Hayırdır oğlum, arkadaşın mı?
Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk.
El öpenlerin çok olsun kızım.
Ee, babam, annem, ablam.
Hoş geldin.
Bu da Rüya.
Hmm.
Merhaba.
İstanbul'dan arkadaşım.
Kız arkadaşıyım.
Ee, hoş geldiniz. Keşke haber verseydiniz geleceğinizi.
Şey, sizi zor durumda mı bıraktım yoksa? Özür dilerim.
Ee, yani karşılardık sizi o bakımdan.
Böyle daha iyi, sürpriz olsun istedim.
Ha sürpriz ha baskın. Ne iyi ettiniz de geldiniz.
Neyse yavrum, hoş geldiniz tekrar. Buyurun salona. Geç evladım.
Teşekkürler.
Aa, aşk olsun Beyaz. Seher nerede?
Onlar yemekle uğraşıyorlardı.
Otur sen otur.
Ay ben yaparım servisi. Buyurun.
Sağ ol kızım.
Ah kızım, ne iyi ettin de geldin. Bulut çok anlattıydı seni. Biz de merak ediyorduk.
Ben de uzun zamandır istiyordum gelip elinizi öpmeyi. Ama Bulut'u ikna edemedim bir türlü.
Aynı okulda mı okumuştunuz siz?
Evet baba. Üniversiteden arkadaşız.
Oo, kızımız da avukat yani. Ne güzel, ne güzel.
Ha, geliş sebebiniz işle ilgili yani. Buralardan bir dava falan mı aldınız yoksa?
Yo. Bulut buraları o kadar güzel anlatıyordu ki. Ben de işlerden fırsat bulunca kaçıp geldim işte. Şey, pardon biz tanışmadık. Siz burada mı çalışıyorsunuz?
Şey, ben
Beyaz bizim misafirimiz Rüya.
Aa, hmm.
Ay nasıl düşünemedik? Siz şimdi yol yorgunusunuzdur. İsterseniz çıkıp biraz dinlenin. Yemek olunca ben size haber vereyim.
Yok, hiç gerek yok. Ben size zahmet vermeyeyim. Bulut beni bir otele yerleştirir.
Hı hı.
Aa, olur mu canım? Koca konak. Bir odayı hazırlatırım ben şimdi.
Şey, bilmem ki.
Ama rahat edemem dersen...
Olmaz öyle şey Bulut. Misafiri rahat ettirmek bizim görevimiz.
<laughs> Teşekkür ederim.